Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere yıldızname falı bakacağım sizlerle izleyenlerim. Şimdiden yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan sizlerle izleyenlerimin niyetine olsun. Videolarım sadece ama sadece abone olan ve beğeni atan izleyenlerime gelsin arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin lütfen. Uyumlandığınızı kabul edin. Uyumlanmadığınızı evrene gönderin gitsin. Şu an beni kim dinliyorsa herkese selam olsun. O güzel yüreklerine selam olsun. Üzerlerinde ne sıkıntı, ne dert, ne keder, ne elem varsa hepsi bir bir gitsin. Arkadaşlar bu arada ara ara böyle toplulukta paylaştığım ritüeller, uygulamalar var. Oradan <clears throat> takip edin lütfen. Bugün birkaç arkadaşım mesajını gördüm. Abla işte yapılması gerekenleri söyleyecektin diye. Ben oradan paylaşıyorum. Lütfen topluluğa da ara ara bakın. Sürekli atmasam bile elimden geldiğince yapılması gereken ritüel olabilir, esma olabilir. Bunları orada paylaşıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Sizler niyetinizi, dileğinizi tuttuysanız belki biraz görüntü kalitesi iyi olmayabilir arkadaşlar ama bunun için de affola. Farklı yerdeyim çünkü. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, şu an beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa bu falın hayrına ve bütünün hayrına olsun sizlerle izleyenlerim. Bir konuda böyle bir köşeye sıkışmışlık var. Bu köşeye sıkışmışlıkta ben böyle bir maddi enerji olarak söylemek istiyorum. Özellikle böyle ev halkının da etkilendiği bir maddi sıkıntı, problem, köşeye sıkışmışlık hakim. Biriyle bağlantılı olabilir. Birinin başına bir musibet gelmiştir. Bütün aile ferdini ilgilendiren bir durum olabilir. Bununla bağlantılı böyle maddi sıkıntılı süreçlerden geçen izleyenime Rabbim böyle inşirah ferahlığı versin. Arkadaşlar 5, 2, 0 sayı sekansını muhakkak ama muhakkak deneyin. Ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. Ayetel Kürsi'yi sürekli okuyun. Onun haricinde ya Zülcelali vel İkram ya Hayyum ya Kayyum okuyabilirsiniz. <clears throat> Parayı, para enerjisini ve maddi olarak tıkanmışlıkların önünü bununla bir nebze olsun açmış olursunuz. Yalnız böyle sanırım biraz eliniz Kendinize geldiğinde bir pintilik enerjisi var. Başkasına gelince kıyamıyorsunuz. Yine bir şekilde destek olmaya çalışıyorsunuz ama kendinizde bir pintilik hakim. Bununla bağlantılı olmak, yani bununla beraberinde hiçbir şekilde iki yakanız bir araya gelmiyor. Çünkü kendi canınıza sıkıntı, kendi canınıza eziyet, kendi canınıza resmen böyle kendi canınızın hakkına geçmiş olmuşsunuz. Bununla bağlantılı da böyle bereketlenme sürecine bir türlü giremiyorsunuz. Elinizden geldiği kadar hani israf anlamında değil ama yine dinlenin, eğlenin, gezin, dolaşın, yerinde olsun. Hani israf anlamında söylemek istemiyorum ama kendinizden çok ödün vermişsiniz. Hep böyle evladınızın, eşinizin, ailenizden bir bireyin hep onların açıklarını kapatmak, onların böyle sıkıntılı süreçlerini desteğinizle atlatmalarını sağlamak gibi süreçlerde hep böyle sizin varlığınız geçmiş ama artık böyle bir yılmışsınız, bitmişsiniz. Yetememekten yılmışsınız. <clears throat> Yine sıkı, yani bir telefon çaldığında o sorunlu, problemli her kimse, onun ismini gördüğünüzde böyle yüreğiniz 3-5 atıyor derler ya, bu terimi birebir yaşıyorsunuz. Çok fazla da taviz vermenizi gerektirecek hiçbir durum yok. Özellikle Şubat ayında, Mart ayında çok fazlasıyla vermişsiniz ama artık böyle bir Haziran ayının ortalarındayız. Bir buna bir dur demeniz gerekiyor siz değerli izleyenlerim. Çünkü çok fazla ödün vermişsiniz. Çok fazla iyi niyetinizi suistimal etmiş. Sırtınızda bir sürü asalak var. Bu asalaklardan kurtulmanız <clears throat> gerekiyor. Özellikle böyle Ağustos ayının sonu, Eylül ayının başında hayatında birisi olmayan izleyenlerim varsa hayatına biri dahil olabilir. Haziran'ı, aman Ağustos'un siz değerli izleyenlerim 3'ü olabilir, Ağustos'un 3'ünden dahil olabilir. Ya da Eylül'ün 6'sından itibaren titiz bir arkadaşlar. Yani işinde titiz, sevdiğinde titiz, ailesinde titiz. Titizlik derken belki hani temizlik anlamında değil ama böyle hassas birisi ne tanışabilirsiniz, yolunuz çakışabilir. Bu kişi size bayağı bir iyi gelecek. E, Uzun boy gibi gözüküyor arkadaşlar. Hafif böyle göbekli, kumral teni olan, hafif böyle kirli sakalı olan toy birisi arkadaşlar. Yani toyluk enerjisi var. Belki aklı hani derler ya, yaşı başına almış, aklı başında biri olabilir. Ama böyle bir neşe saçan, 18'lik delikanlılar gibi ortalıklarda gezen, tozan, fit birine benziyor. Belki yaşanmışlıklarında bir sıkıntı, bir problem olabilir. Belki çok o da çok böyle sıkıntılı süreçlerden geçip artık böyle yaralarını sarma sürecine de girmek isteyebilir. Birbirinize çok ama çok iyi geleceksiniz. İyi ki bu kişiyle yolunuz çakışmış ve iyi ki bu kişiyle de bir yola girdim diyeceksiniz arkadaşlar. Sadece hayatınıza girecek, özellikle Ağustos ayında giren ya da Eylül ayında giren kişilere izin verin, fırsat verin. Hemen böyle kestirip atmayın. Belki dış görünüşü size hitap etmeyebilir. Çünkü ağız kesimiyle, burun kesimiyle bağlantılı bir yani görüntü olarak belki hoşunuza gitmeyebilir. Belki istediğiniz tipte olmayabilir. Ama tanıdıkça, bu kişiyle beraber zaman geçirdikçe bu kişiye fazlasıyla değer vereceksiniz siz değerli izleyenlerim. Kendiniz gibi mükemmel bir insana denk gelmenize az kalmış. Şu an bunun yasını, bunun sıkıntısını, bunun gerginliğini taşıyabilirsiniz. Belki çok sıkıntılı bir ilişkiden çıkmışsınız. Ama o sıkıntılı ilişkinin ne olacağı belli değil. Böyle bir karambolde olan seven taraf siz, giden taraf karşı taraf. Ama böyle dönmesini bekleyen bir kesim de olabilir. Beni izleyen, beni dinleyen, kimin enerjim tuttuysa büyük bir ihtimal yorumlara yazar, belirtir kendini. Buradan gidenin yasını tutmamanız gerekiyor. Şu an bu video belki tesadüfen karşınıza çıkmış olabilir. Ya da daima abonemsinizdir ama sürekli videoları takip etme fırsatı bulamıyorsunuzdur. Bugün bu video karşınıza tesadüfen çıkmış olabilir. İzlemek isteyebilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Biraz geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Geleceğe bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Gelecek size çok iyi gelecek. Geçmiş sadece sırtta oluşan bir kambur yükünden başka hiçbir şey değil. Eğer geçmişle beraber devam etmeye başlarsanız hayatınıza kendinizi bir kambur biri olarak düşünebilir, hissedebilir. Aynaya baktığınızda öyle görebilirsiniz. Sanki bütün yük omuzlarınıza binmiş, soyutlanmış ve geri plana itilmiş bir karakter olarak hem o kişiyi bekleyerek hem de bu soyutlanmalardan Yani soyutlanmalara katlanarak bir şekilde devam edeceksiniz. Ama karşınıza çıkan kişi size çok iyi gelecek. Bu yüzden geçmişi geçmişte bırakın, geleceğe bakın, yeni bir sayfa açın. Belki geçmişte kıyaslanılırsa geçmişteki bıraktığınız mükemmel biri olabilir. Ama şunu unutmayın ki mükemmel biri ise sizi hiçbir şekilde siz hiçbir şekilde bırakılmayı hak etmiyorsunuz. Bunu da belirteyim sizlerle izleyenlerim. Gün içinde bir tane video atmışım. Tabii videoları yüklemek çok kolay değil sizlerle izleyenlerim. Biraz zaman alabiliyor. Zaman aşımına hışmına da uğrayabiliyoruz. Belki şöyle bir saat iki saat öncesinden de izlediğiniz bir videoda olabilir. Oradaki videoları da takip edin arkadaşlar. Çünkü orada bir yapılmış kötü enerji vardı. Onu da belirttim. Sürekli verdiğim sureleri ve okumaları gerçekleştirin, uygulamaları gerçekleştirin sizlerle izleyenlerim. Emin olun ki kendi derdinizin, kendi sıkıntınızın doktoru kendiniz olacaksınız. Hep bir konuya böyle başlarken, bir konuyu aklınızdan geçirirken çok fazla hevesleniyorsunuz. Çok fazla böyle hemen harekete geçiyorsunuz ama sonra böyle bir pişmanlık çöküyor. Diyelim ki bir eşyayı almak için sabırsızlanıyorsunuz. O eşyaya sahip olduktan sonra gözünüze çok basit gelebiliyor, çok basitleştirebiliyorsunuz. Çok böyle küçümseyebiliyorsunuz. Belki bir kere, belki iki kere kullanıp ya da böyle alınca böyle bir pişmanlık oluşan bir eşyanız var. Ama bu eşyanın enerjisi çok güzel arkadaşlar. Ben bu eşyanın enerjisini çok güzel hissettim. Lütfen bu eşyadaki enerjiyi iyi kullanın. Eğer bir elbise ise üzerinizde kullanın. Enerjisi, rengi size çok iyi gelecek. Eğer bir ev eşyasıysa da lütfen güzel bir şekilde kullanın. Onu durumundan faydalanın arkadaşlar. Çünkü siz her şeyin en iyisine ve en mükemmeline layıksınız. Safsınız, iyi niyetlisiniz, en halis insanlardansınız. Sadece ama sadece karşınıza iyi insanlar çıkmamış, sizi yoran, sizi üzen, sizi kıran insanlar çıkmış. Kaybettiğiniz bir manevi değeri olan bir şey olabilir, maddi olabilir ama kaybetmekten çok böyle başka sendromlar, başka durumlar yaşamışsınız. Ya da böyle bir sınanma sürecine girmişsiniz. Kendi kendinize de böyle bir isyan durumu da olabilir. Ya her şey üst üste mi gelir? Ben bunu da mı görecektim? Ben bunu hak etmiyorum gibisinden böyle söylemlerinizde devam edebilir arkadaşlar. Temmuz ayında özellikle Temmuz'un 1 ile 6'sı arası Bir kaynaşma, yeni bir ortam, yenilik gözüküyor arkadaşlar. Bunu da böyle fırsata çevirmenizde fayda var. Şunu da belirtmek istiyorum. <clears throat> 1, 2, 4, 2, 4, 6. Altılı yani Haziran'ın başından olabilir arkadaşlar. Biriyle bir münakaşa, bir tartışma mı yaşadınız? Özellikle böyle isminde V olabilir, I olabilir, L olabilir, Y harfi olabilir, G olabilir arkadaşlar. Bu kişiyle böyle bir tartışmanız gözüküyor. Bu kişi sizden çok şey çalmış. Hem maddi hem manevi. Belki böyle maddi manevi derken böyle hani çalma anlamında zamanınız olabilir, benliğiniz olabilir, karakteriniz olabilir. Hem böyle fiziken faydalanabilir gibi gibi. Sizden böyle bir şeyleri alıp gitmiş biri var. Yalnız aslında bu kişi gitmiş ama bu kişi aslında özünde iyi biri. Çünkü sağa doğru dönüyor fareler. Sola dönseydi sıkıntılıydı da sağa dönüyor. Bu kişiyle de belki bir şekilde yolunuz yine tekrardan çakışacak arkadaşlar. Gitmiş olabilir, iletişim kesilmiş olabilir, hiçbir şekilde böyle bir irtibata girmiyor olabilirsiniz. Ama şunu da belirteyim. Her şekilde yolu size çıkıyor arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken tek şey hanımefendiliğinizi, beyefendiliğinizi korumak. Çünkü gelecek yani gelmekte olan geliyor arkadaşlar. Alın kabul edin eğer gelsin istiyorsanız. Özellikle bir 7 rakamı da çıkmış. 3 tane 7 çıkmış arkadaşlar. 3 7'yi de mühürleyelim. Mühürlerken siz değerli izleyenlerim aldım, kabul ettim, öyle oldu. 7, 7, 7 diye tekrar yaparsanız sizin yararınıza olacak siz değerli izleyenlerim. Yorumlarda da yazarak mühürleyebilirsiniz. Şöyle bir evlat sahibi olmayan ya da öz evlat olmayan, ailesiyle sınanan ya da evladıyla sınanan izleyenlerime söylemek istiyorum. 3 tane kadın var. Bu 3 tane kadın arkadaşlar zaman olarak zaman verirsem Mart'la 3, 3. ay, 4. ay arkadaşlar. 2 Şubat, 3 Mart, 4 Mayıs değil mi? Yok, 5 Mayıs, 4 Nisan, 3, 4 çıkıyor. Size yapılan bir etki var. Bir su var arkadaşlar. Bu su okutulmuş bir su var. Bir şeye karıştırılmış ya da bir şekilde yedirilmiş arkadaşlar.
3 ile 4 rakamı çok bariz gözüküyor. Yani Mart'la Nisan arası siz değerli izleyenlerim suya karıştırılmış ve yemeğinize konulmuş, size içirilmiş. Ne yapmanız gerekiyor diye düşünürseniz ya da sorarsanız, eğer ne yapılması gerektiği hususta hiçbir bilginiz yoksa siz değerli izleyenlerim, 3-5 olduğuna göre yıldızname ebced değerine göre arkadaşlar hesaplarsak 7 7 3 söyleyeceğimi arkadaşlar bu terkibi uygulayabilir. La ilahe illa huvel hayyul kayyumü ve etübü ileyhi tevbeten abden nasuhan arkadaşlar. Estağfurullah azimil, estağfurullah azimil, estağfurullah azimili okuyabilirsiniz suya. O suyla içebilirsiniz. Duş alabilirsiniz. O suyu dört yol ağzına dökmelisiniz arkadaşlar. Demin de dediğim gibi La ilahe illa huvel hayyul kayyumü ve etübü ileyhi tevbeten abden nasuhan Estağfirullah el azimillezi Estağfirullah el azimillezi Estağfirullah el azimillezi arkadaşlar üçer defa okuyabilirsiniz. Ben sizin yerinize okudum şimdi, kulağınızdan geçti, aldım kabul ettim yazın. Ama birebir uygulamak istiyorsanız da bu terkibi uygulayabilirsiniz. Aslında terkibi aramak için de siz değerli izleyenlerim Hızbı Şerif arkadaşlar. Hızbı Şerif her gün okumanız gerekiyor. Belaları gidermek, kaldırmak, düşmanlardan uzaklaşmak. Siz değerli izleyenlerim bayağı bir sıkıntılı süreçten geçiyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun artık siz değerli izleyenlerim. Hakkınızda hayırlısı olsun ki hayır olan gelsin sizi bulsun. Hayırsız daha sizden uzaklaşsın. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar beni izleyen, dinleyen herkese ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Hoşça kalın canlarım.